Merhaba sevgili canlar. Bugün Muharrem orucumuz, Yas-ı Madem, Matem Muharrem orucumuzun ikinci günü. Ee, oruçlarımızı, yemeklerimizi yine yaptık. Orucumuzu yine hep birlikte bütün canlarla, gelen, gelen canlarla açacağız. Hepinize aşk ola, aşkı muhabbetimle.
Biliyorsunuz Allah sözcüğü, dün de söyledim, Helios'tan gelir, Yunanca güneş demek. H söylenmez, Elias denir. İbranice'de sondaki S, H olur, Eliyah olur. Sami dillerinde de bir artikel var. El, El Eliyah, sesli harflerde yazılmadığı için Ellah şekline dön-, dönmüş, Allah şekline dönerek de Türkçe, Türkçe'ye gelmiş. Gülbank deriz biz. Gül çağrısı, gül duası, gül, gül ve çiçek demektir Hint-İran dillerinde. İkinci kelime de vareda. Hatta Müslümanlığı aldıkları zaman Farslar Gülbengi Muhammediye demişler ezana. Çünkü Gülbeng'e alışmışlar. Gülbank kelimesini, burada bir de de Gülbenk dediği zaman önce Anadolu'daki bütün renkliliği kabul etmek zorunda. Ey evrenin karanlıklarında sonsuz enerjinin sembolü ya Hüda, ya Şah, göster kendini. Bu delili uyandırmakla senin ışığını görmek istiyoruz derlerdi büyüklerimiz. Ey doğru düşünce, bizden ayrılma. Ey doğru söz, bizi doğru konuştur. Doğruları dile getirt bize. Kusura bakmayın. Bazen böyle istemezler. Ey doğru davranış, bize yol göster. Bizi doğrulardan ayırma.
Böyle bu üç ışık dünyanın en önemli dillerinde aynı zamanda doğru düşünce, doğru söz, doğru davranış, teşekkür demek. Rusçadan bildiğiniz spasiba, eski Sanskritçe ve Hint-İran dillerinde sepasbe, üç şeyi koru demek. Doğru düşünceyi, doğru sözü, doğru davranışı. Bunları koruyan ol. Pas biliyorsunuz, pass auf Almanca'da da var. İran'daki güvenlik kuvvetlerinin adı da Pasdaran'dır. Dikkat eden, güven veren, Hüter Almanca'daki gibi. İşte bu üç ilke, buna hak deriz. Buna Muhammed deriz. Buna Ali deriz. Bu bakımdan her yoruma göre, her süreye göre doğru düşünce, doğru söz, doğru davranış başka özdeşlikler alarak cana kavuşur.